Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan Arlı. Evet, bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Bugün bir inceleme yapmayacağım. Sizlere L G G beş ve e, Samsung Galaxy S yedi Edge üstünde Voice over L T E'nin ne olduğunu anlatmaya çalışacağım ve nasıl aktif edilir bunlardan kısaca bahsedeceğim. Biliyorsunuz dört buçuk G ile birlikte aslında sadece internet hızları değil, telefonlarla görüşme kapasitesi, görüşme kalitesi de bir, e, üst seviyeye taşındı. Voice over L T E adı verilen bir teknolojiyle birlikte aslında kullanıcılar, e, dört buçuk G şebekeleri üzerinden telefon görüşmesi yapabilmeye başladılar ki bu da, e, telefonların bu süreçteki en dikkat çekici özelliklerinden biri oldu. Her ne kadar ülkemizde yeteri kadar bu konuya ağırlık gösterilmemiş olsa da. Şimdi kısaca Voice over L T E'nin ne olduğunu hani yurdum insanı diliyle sizlere anlatmaya çalışacağım. H D Plus adıyla da geçiyor aslında Voice over L T E ve kısaltma olarak VoLTE şeklinde yazılıyor. Bu bir, e, te-, yeni bir teknoloji. H D Plus ses ve görüntülü görüşmelerin dört buçuk G şebekesi üzerinden daha yüksek bir ses ve görüntü kalitesiyle birlikte aktarılması anlamına geliyor. Yani aslında hani diyorlar ya, Zeki Müren de bizi görecek mi? Siz gerçekten yanınızdaymış gibi göreceksiniz veya duyacaksınız bu sesi. Ayrıca avantajlarını da sıralamak gerekirse biliyorsunuz eski nesil arama sistemlerinde şebekenin bağlanması, düşmesi vesaire, hattın, e, bağlanması gibi gibi şeylerle arama sürelerinde bir on saniye, on beş saniye, yirmi saniyelik bekleme süreleri karşımıza çıkabiliyordu. Voice over L T E ile birlikte bu süre tamamen kısalıyor ve, e, gecikme süreleri tamamen, e, olabilecek en düşük seviyelere ulaşıyor ve bu sayede <clears throat> anında telefon görüşmeleri başlatılabiliyor ve karşı tarafa anında arama talebi gönderilebiliyor. Tabii bununla birlikte konum, S M S ve, e, diğer çeşitli şeyler de arama sırasında rahatlıkla gönderilebiliyor ki, e, Voice over L T E ile şu anda aslında VoIP yani Voice over I P ile kıyaslandığında bile mesela Skype, WhatsApp ve Facebook Messenger görüşmeleriyle dahi kıyaslandığında çok daha yüksek kaliteli ses elde edebiliyoruz teorik olarak. Bunun dışında dediğimiz gibi ses kalitesi artıyor ve en dikkat çekici noktalardan bir tanesi de Voice over L T E ile birlikte tamamen dijital ortamdan ve dört buçuk G şebekesi üzerinden gönderilen sesle birlikte arka plan ve ortam gürültüsünden arınmış bir, e, telefon konuşması yapabiliyorsunuz. Bu da çok önemli. Dikkat çekici özelliklerden bir tanesi. Şimdi burada, e, kısaca bahsetmek istiyorum. Voice over L T E dünyada aslında iki bin on dörtten bu yana bir şekilde kullanılan bir özellik, bir teknoloji aslında. L T E şebekeleri üstünden ses ve görüntü, e, sinyallerinin datasının gönderimi. Bu çok önemli bir şey aslına bakarsanız. Çünkü dediğimiz gibi ses kalitesi vesaire gibi detaylarda bunlar dikkat çekiyor. Ses kalitesine gelecek olursak Voice over L T E yani VoLTE ya da Vo-, e, H D Plus ile birlikte aslında çeşitli ses, e, frekansları da burada ak-, e, karşılıklı olarak aktarıma geçmeye başladı. İşte Full H D Voice, H D Voice gibi gibi bazı teknikler. Bu da tabii, e, audiofiller daha iyi bilecektir bunu. Full H D Voice ile birlikte yirmi yirmi hertz yirmi kilohertz frekans aralığında bir ses aktarımı karşılıklı olarak alıp verilebilecek, transfer edilebilecek. Bu da çok önemli. Şimdi niye bu iki telefon var? Niye başka telefon yok? Onlardan da bahsetmek istiyorum. Mesela Sony'nin yeni telefonu Xperia X burada. Fakat e, şu anda kadrajda değil. Çünkü Voice over L T E desteği yok maalesef. Bu da e, handikaplardan bir tanesi. Ben şimdi size öncelikle neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Sonrasında ise zaten kullanmaya başladığınızda bu e, deneyimi siz fazlasıyla yaşayacaksınız. Şöyle hemen kısaca bir göstereyim. Bakın şurada H D Plus yazıyor arkadaşlar. Şöyle bir netliği oraya alayım. Evet, şu H D Plus yazısı demek oluyor ki ben dört buçuk G şebeke çekim alanı içindeyim ve H D Plus yani Voice over L T E'yi bu telefonla kullanabileceğim. Şimdi üç operatörümüz var. Türk Telekom, Vodafone ve Turkcell. Bunlarda neler yapmanız gerektiğini sizlere hemen aktarayım. Bunları yazılı olarak da göreceksiniz zaten şu anda. Türk Telekom'la başlayalım. Öncelikle telefonunuzun e, Voice over L T E ve öncesinde dört buçuk G desteği olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Ben bu aşamayı hızlandırıp şu anda piyasada olan, ülkemizde satılan Galaxy S altı, S altı Edge, Galaxy S yedi, S yedi Edge, S altı Edge Plus, L G G dört, L G G beş ve L G V on şu anda operatörlerin listelerinde geçen telefonlar olarak e, Voice over L T E'de karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu e, önemli bir detay. Bu telefonlara sahipseniz üç operatörde de rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Peki Türk Telekom aboneleri şunu yapacak. S M S alanına girecekler. Şöyle hemen girelim, hatta e, temsili olarak gösterelim. VoLTE yazacaksınız ve şu şekilde elli beş elli beşe göndereceksiniz. Mesaj gittikten sonra VoLTE kabul şeklinde sizden bir onay istiyor. Bu onayı da, e, bu onayı da yaptıktan sonra telefonunuz aktif hale gelecek. Tabi bununla bitiyor mu? Hayır, bununla bitmiyor. Diğer operatörlerden de bahsedelim hemen. Turkcell'de H D ses yazıp yirmi iki yirmi ikiye yollamanız gerekiyor. Şöyle hemen göstereyim onu da. Turkcell abonesiyseniz. Şöyle bunların hepsini büyük harfle yazdığınızda size tekrar bir onay gelecek ve onayın karşılığında da e, Voice over L T E ya da H D Plus şeklinde e, telefonlardan telefona farklılık gösteriyor bu gösterge. Aktif hale gelecek. Vodafone tarafında işler biraz değişik. Vodafone tarafında bir S M S yoluyla bir aktivasyon sistemi şu anda yok. Ya da ben yakalayamadım bu detayı. Yapmanız gereken şey şu. Vodafone Red üyesiyseniz yetmiş sıfır sekizi, normal bir aboneyseniz beş yüz kırk ikiyi arayarak Voice over L T E servisini aktif hale getirebiliyorsunuz. Bunların ardından yapmanız gereken şeyleri her iki telefonda da göstereceğim. Diyelim ki bu işlemi gerçekleştirdiniz ve Voice over L T E servisini aktif hale getirdiniz. Yapmanız gereken şey şu. Samsung'dan bahsediyorum. Bu S yedi, S yedi Edge, S altı Edge Plus, S altı Edge veya şöyle söyleyeyim L T E destekli, e, işlemciye ve modeme sahip olan telefonlar da ve operatörlerin de desteklemesi gerekiyor tabii ki bunları. Ortak paydalarda bulduklarım bunlardı.
Telefon ayarlarına giriyorsunuz. Hemen sonrasında daha fazla seçeneğine basıyorsunuz. Ayarlar, gelen, e, giden sesli aramaları şeklinde bir ayarımız mevcut. Burada mevcutsa H D Plus görüşmeyi kullan dediğiniz zaman siz eğer dört buçuk G çekim alanındaysanız Voice over L T E seçeneği aktif hale geliyor ki yukarıda görüyorsunuz ve dört buçuk G şebekesinden düştüğünüzde Voice over L T E'yi <clears throat> eğer bir Wi-Fi ağı üzerinde değilseniz kullanamıyorsunuz. Buradaki avantajlardan bir tanesi şu: Turkcell özellikle, e, uçak modunda sadece Wi-Fi kullandığınızda dahi bunu kullanabilmenizi sağlayacak bazı teknolojiler sunuyor ki önemli detaylardan bir tanesi. Samsung tarafında böyle. E, L G tarafına geçeceğim. L G tarafına geçmek için de sim kartımı L G G beşe takacağım ve, e, buradaki ayarları da hemen sizlere göstereceğim. Şimdi sim kartı L G G beşe taktım. Buradaki işlemi de sizlere göstereceğim. Yine aynı işlemleri yaptıktan sonra telefonda yapmanız gereken şey şu. Ayarlara giriyorsunuz. Ağlara giriyorsunuz. Ağ ayarları kısmına. Daha fazla seçeneğine giriyorsunuz buradan. Hemen şöyle göstereyim. Girdiniz. Mobil şebekelere giriyorsunuz ve H D görüşme seçeneğini aktif hale getiriyorsunuz. Bu seçeneği aktif hale getirdikten sonra da, e, yapacağınız şey şuradaki H D Plus yazısını görmek olacak. Hemen şöyle bir göstereyim. Evet, hatta şöyle bir kısa bir demosunu yapalım. Evet, bu şekilde eğer dört buçuk G ağı içindeyseniz arkadaşlar H D Plus seçeneği aktif hale geliyor. H D Plus seçeneği aktif hale geldiğinde de hmm, bu teknolojiden faydalanabiliyorsunuz. Şuradan da kısa yolla aslında açıp kapatma işlemini de gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu çok önemli, çok güzel bir detay olmuş aslına bakarsanız. Şöyle basık tuttuğunuzda zaten buradaki ayarlar seçeneğine hızlı bir şekilde ulaşıyor aslında. Bunu da söyleyelim. Şimdi, e, merak edilen noktalardan bir tanesi şu. Bu özelliği kimler kullanacak, nasıl kullanacak? Hemen ondan da kısaca bahsetmek istiyorum sizlere aslında. Şöyle bir hemen açalım. Evet, şöyle söyleyeyim. Voice over L T E kullanmanız için yapmanız gereken şey aynı operatörde olmanız. Yani Turkcell'den Vodafone'a, işte Vodafone'dan Türk Telekom'a şu anda Voice over L T E anladığım kadarıyla çalışmıyor ama aynı operatörler içinde kullanabiliyorsunuz. Şimdi dört buçuk G üzerinden bu, e, veri transferi, ses ve görüntü transferi yapıldığında özellikle ses transferi tarafında Türk Telekom çok net bir şekilde bunu açıklamış. Türk Telekom diyor ki Voice over L T E için herhangi bir aboneliğe ihtiyacınız yok. Bu diğer operatörler için de geçerli. Sadece bir ayar yapıyorsunuz. Aboneliğinizi açıyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Ve tarifenizdeki dakikalar üzerinden işliyor arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, iki bin dakikalık bir konuşma şeyiniz varsa, paketiniz varsa Voice over L T E data paketinden değil, konuşmadaki dakika paketinden kullanıyor bunu. Bu da, e, akıllara şu soru gelecektir. Ben Voice over L T E kullanacağım ya da H D Plus teknolojisini kullanacağım ama benim internetim yiyecek mi? Hayır, yemeyecek. Özellikle Vodafone, Türk Telekom bunu çok net bir şekilde açıklamış, göstermiş. Diğer operatörlerde de benzer şekilde konuşma dakikalarından tüketerek kullanacaksınız bu teknolojiyi. Çünkü ekstra bir durum yok. Yani internet kapasiteniz, internet paketiniz, datanız kullanılmayacak. Bunu rahatlıkla sizlere söyleyebilirim. Benim burada merak ettiğim aslında General Mobile e, G M beşin de desteklendiği söyleniyor ama henüz bunu teyit edemedim. O yüzden General Mobile G M beşi kadraja almadım. Ama eğer böyle bir şey varsa onu da zaten yazılı olarak ekleyeceğim. Şöyle yine de koyalım arkadaşlar. Evet, ülkemizde özellikle şöyle söyleyeyim. Ee, şuradan hemen aslında göstermek istiyorum sizlere. Kısaca anlatmak istiyorum. Çok sayıda cihaz Voice over L T E destekliyor ama ülkemizde dikkat çekenleri sizlere söylemek istiyorum. Tabi bunların L T E versiyonları H T C One M dokuz, Huawei Ascend P yedi, L G G üç, G iki, G dört, bunların dediğim gibi kodlarıyla birlikte gerekenler e, L T E modemli olmaları gerekiyor. Onun dışında Samsung tarafında S altı, S altı Edge, S altı Edge Plus, S yedi, S yedi Edge Plus, Note yedi gelecek. Note yedide de aynı şekilde olacak burada. E, Note beşin de dediğim gibi L T E'li versiyonunu bulabilirsiniz. Olacak. Diğer geriye dönük modemlerde de farklı kodlar mevcut. Bunların üzerinden e, Voice over L T E veya H D Plus ses e, geliştirilmiş ses teknolojisini kullanabileceksiniz. Ama şu anda dediğim gibi şöyle, hatta şu şekilde de sizlere söylemek istiyorum hemen ben bunu. Turkcell'de ve e, Türk Telekom'un resmi sitelerinde listelenen telefonlar S altı, S altı Edge Plus, Galaxy S yedi, S yedi Edge, L G G dört, L G G beş ve L G V on arkadaşlar. Bu telefonlara sahipsiniz. Voice over L T E'yi rahatlıkla kullanabilirsiniz ki şiddetle tavsiye ediyorum kullanmanızı. Kullanmaya başladıktan sonra bir aynı aramayı da Voice over L T E kapalıken yapın. Aradaki farkı çok net göreceksiniz. Evet, benden şimdilik bu kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.